Adam süper güçlerini kullanarak eski bir tahta küreğin aslında bir hazine olduğunu keşfeder. Bunun üzerine komşusuna 50 dolar teklif eder. Komşu ise şoke olur. Çünkü bu tahta kürek o kadar eski ve yıpranmış bir haldedir ki tam çöpe atmak üzeredir. Köylüler de adamın aklını kaçırdığını düşünür. Adamın bir daha geri dönmemesi için komşu hemen teklifi kabul eder ve satışı gerçekleştirir. Tam o sırada adamın annesi gelir ve öfkeyle bağırır. Meğerse adam bu tahta küreği satın alabilmek için aile yadigarı altın bileziği satmıştır. Kısa bir süre sonra adam küreği alıp bir antikacıya gider. Dükkan sahibi küreğin garip bir koku yaydığını söyler. Detaylıca inceledikten sonra bunun antika bile olmadığını anlar. Ama adam ısrar eder. Bu küreğin en az 1 milyon dolar değerinde olduğunu söyler. Oradaki herkes gülmeye başlar. Onlara göre adam bir gecede zengin olma hayalleri kurmaktadır. Dükkan sahibi adamın inatçılığından bıkar ve onu dükkandan kovmaya çalışır. Tam o sırada adam bir şeyi hatırlıyor gibi olur. Küreğin içinden küçük bir taş çıkarır ve gerçek hazine bu der. İlk başta herkes bunun sıradan bir taş olduğunu sanır. Fakat dükkan sahibi taşa bakar bakmaz şoka girer. Meğerse bu taş birinci sınıf bir zümrüttür. Herkes hayranlıkla baka kalır. Dükkan sahibi hemen 1 milyon dolar teklif eder. Zengin bir adam 1,5 milyon diye bağırır ve bu teklifin üzerine çıkılamayacağını düşünür. Tam o anda içeriye güçlü bir kadın CEO girer ve tam 5 milyon dolar teklif eder. Adam bu teklifi kabul eder gibi yapar ancak ardından yeni bir öneride bulunur. 10 milyon dolarlık bir anlaşma. Çünkü CEO'nun şirketini 500 milyon dolar zarardan kurtarabileceğini söyler. Etraftaki insanlar kahkahaya boğulur. Onlara göre sıradan bir işçi bu kadar büyük iddialarda bulunamaz. Daha sonra kadın CEO adamı evine götürür. Adam CEO'nun babasıyla tanıştığında ona geleceği görebildiğini söyler. Borsa piyasasının çöküşe geçtiğini ve hemen yatırım stratejilerini değiştirmesi gerektiğini bildirir. Ancak yaşlı adam söylediklerine hiç inanmaz ve onu evden kovar.